Kim demiş cep telefonu yeni icat oldu diye, binlerce yıldır Romalılar <laughs> selfie çekiyorlarmış kendileriyle <laughs> ilgili gibi bir görünüm var. Amcamın elinde sanki bir cep telefonu var gibi gözüküyor ilk etapta. Tabii bu alıştıktan sonra bunlara. Böyle bir havuzumuz var. Havuzumuzda kuşlarımız var. Abimiz fotoğraf çekiniyor. Onu bozmayalım. Ondan sonra şöyle. Tabii burası dün gelmiştim. Michelangelo Meydanı bir sanat meydanı. Aslında burada daha önce resim sergileri falan yapılıyor. Müze Capitolini deniyor. Sanat galerilerinin olmuş olduğu burası tabii devasa tarihi bir yer. Şöyle bakalım. Biz de tarihteki yerimizi alalım. Burada tabii her dakika yeni gezilecek bir alan keşfetmek mümkün. Bir gün önce gelsek bile bir gün sonra farklı bir yerini keşfediyoruz. Mesela nereye gidiyor o insanlar? O tarafa da bir gitmek lazım. Şöyle bir araba geldi. Güvenlik aracı sanki. Evet. Piazza del Campidoglio. Bu İtalyan sokaklarına gezmek çok eğlenceli. Her yer tarih. Her yerde bir değişiklik. Her yere kafanızı sokabiliyorsunuz. Kovulabiliyorsunuz tabii. Resmi daire falan da olabilir. Posta dairesi. Dayım baktı ama tabii herkes girmeyin falan yazısını anlıyor. Ben anlamıyorum. Ha, ilk yardım. Bazen böyle bir polislerin olduğu yere girince yabancılıklar oluyor. Ya bu adam niye geldi falan. <laughs> Bir sefer öyle bir şey geldi başıma tabii. Sonra girmeden bakıyorum. Her yerde spor yazıyor. Şu yukarılarda yazdığı gibi. Onun anlamını görmüştüm. Çok spesifik bir şey değil ama şehrin kuruluşuyla alakalı Capitole, büyük şehrin özellikle Roma ile ilgili bir veri olduğu var. Şimdi tekrar Augustus Kemeri, arkasındaki kilisemiz ve diğer tarihi dokular var. Kolezyum gene gözüküyor bir taraftan. Kolezyumun müthiş bir açısı var. Her yerden gözükebiliyor. Her taraftan. Tabii biraz uzakta olduğumuz için netleştirmeyelim.
Yani güzel bir yapısı var. Kolezyon'a gelmeden önce günler önceden bilet almak gerekiyor. Bilet almazsanız sadece dışından dolaşabilirsiniz. Aslanların, kaplanların, gladyatörlerin kapıştığı yeri göremeyebilirsiniz. Çünkü en erken 3 güne veriyor yoğun zamanlarda. Şu an öyle. Belki 3 gün sonraya alabilirsem Kolezyon'un, Kolosso'nun içinden de bakabiliriz. Buralar dediğimiz gibi Kolosso diyorlar. Daha da yukarılara çıkacağım. Daha da yukarılara. Bir şeyler daha gördüm orada tarihi. İspanyolca rehberimize bakabiliriz. Çok heyecanlı anlatıyor. İspanyolca diyorum da belki İtalyanca da olabilir. Benziyor biraz. Si diyorlar. Evet mesela. Grazie, teşekkürler. Bazen bir gün içinde 4-5 sefer grazie dedikleri oluyor. Günaydın, buongiorno. Sevdiğim sokağa gene geldim. Bu sokağı çok seviyorum. Yani dünyanın en eski, en tarihi, en büyük şehirlerinden bir yer. Kimse girmiyor ama resmi dairelere benziyorlar. Şuralar. Burası posta, telgraf, PTT. Az aşağıda ilk yardım. Hala anılarını canlandırıyorlar gibi bir görünüm var. Şuraya dün bakmıştık. Burası 1800'lü yıllarda yapılan bir yapı. Acaba buraya girebilecek miyim? Çok hızlı çıkmalıyım. Herkes fotoğraf çekiyor. Ben de tarihi bir şey zannediyordum. Önemli bir şey değilmiş. Belki de böyle <laughs> bir sport falan filan diyor da muhtemelen kendi çaplarında yeni nesil ünlülerle ilgili bir şey. Çok da ilgi çekici değil. Flaşlar flaşlar patlıyor. Garip bir ortam var yukarıda. <laughs> Ne yapıyorlar bilmiyorum ama 20-30 tane gazeteci fotoğraf çekiyor şak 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 şak.
Ha, biz yine tarihimize geri dönelim. Böyle işte bu Michelangelo Meydanı ve Müze Capitoline'ydi. Şu yan tarafa dün tırmanmıştım, çıkmıştım. Nefes nefese kalmayacağım diyordum ama gerçekten çok yürüdükten sonra yoruluyor insan. Hadi hiç kesintisiz oraya çıkayım. Bunu da YouTube'a koyayım diyeceğim ama çıkamam. Çünkü de buranın inişi de var. Evet. Buradan inerken İspanyol kaldırımları diye bir yer aklıma geldi. Orayı arayayım, orayı buluyorum. Muhtemelen orada İspanyol Büyükelçinin yanında olduğu için İspanyol kaldırımları deniyor ama meşhurmuş yani. Ya burada bir şeyin meşhur olması mümkün değil. Tarihi olmaması da mümkün değil. Çünkü yani 1800-1900 yılında yapılan yapı bile nefes kesici bir özenle yapılmış. Roma gezimizin devamında şehirden çıkamıyoruz. Şehrin <laughs> merkezine gelmeyip de kongrede <laughs> derslere girme gibi bir, yani tabii giriyoruz ama hepsine girme gibi bir şey başaramadık şimdiye kadar. Ha, merdiven dedik. Bir merdiven daha çıkalım. Madem merdiven çıkmayı seviyoruz. Evet. Burası işte merdiven. İşte merdiven çıkıcısı. Kaç saniyede çıkıyoruz? Kaç dakikada çıkacağız? Çok hızlı bir merdiven. Çıkıp nefes nefese kalmadan da yiyecek miyiz acaba? Ya biz burayı çabuk çıktık. Evet. Fena değil. Çok da ölmedik. Nefesimiz yetti. Oh. Burası neresi? Miserando Atque Erigando. Bakıldığına göre burası bir, şu yukarıda da haç. Burası bir kilise. Sessiz olmak lazım.
Kilise. Tabii her yer sessiz. Çok kasvetli resimler var. Duvarlar boyunca şöyle bakarsak büyük güzel bir yapı. Biraz süslemeler abartılı. Tabii camilere alıştığımız için <laughs> buranın şurada dayı yatıyor. Tabii onlar da din adamları yarı tanrı, tanrı rolünü üstlendiği için çok fazla dokunulmazlıkları olup böyle onları da tanrısal boyuta taşımışlıkları da yok değil. Ve bu aşağı taraftan gelmiştim. Merdivenler buraya çıkıyor. Şu cep telefonuyla oynayan dayı orada. Görmüşsünüzdür.